Evet arkadaşlar, selamlar selamlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün size bir dövme sanatçısının kullanması gereken bazı programlardan bahsedeceğim. Bu programları kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Ne yaparsanız edin bilgisayarınızda bulunsun diyorum. Tabi buna alternatif programlarda kullanabilirsiniz. Mesela Photoshop yerine Procreate kullanabilirsiniz. DaVinci yerine farklı bir video düzenleme programı kullanabilirsiniz. Mesela bu bir AI programı. Bunun yerine farklı bir program kullanabilirsiniz. Illustrator yerine yine farklı bir program kullanabilirsiniz. Neyse, lafı fazla uzatmadan bu programların ne işe yaradığından bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak burada Upscale diye bir program var. Bu program bir AI'dır, yani yapay zeka programıdır. Bunu Google'a yazıp indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret, kredi kartı bilgisi falan talep edilmiyor. Bu peki ne işinize yarayacak? Mesela bir tane tasarım buldunuz. Ben burada bir tane yapmıştım. Mesela şöyle bir tasarım buldunuz. Bunu yapacaksınız. Ama tasarım çok güzel ve net değil. Ve bunu bu şekilde müşterinize atmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Buradan bu programı indirdikten sonra Select Image kısmına tıklayıp bunu seçeceksiniz. Hangisi? 4E. Mesela bunu seçtikten sonra burada Upscale diyeceksiniz ve gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğrafı netliyor. Ben önceden yaptığım için şu an hızlı bir şekilde yaptı ama bunun bir bekleme süresi var. Atıyorum ne kadardır o da, 15-20 saniye falan bir bekleme süresi var. Ve burada aşağıda gördüğünüz gibi 564'ten pikseli 2256'ya çıkarıyor. Yani bu kadar daha net bir hale getiriyor. Onun dışında şurada Double Upscale diye bir seçenek var. Bu çok çok daha net bir hale getiriyor. Ama biraz daha uzun süre bekliyorsunuz. 2 dakika, 3 dakika falan bekliyorsunuz ama gerek yok. Gerçekten gerek yok. Bazen böyle çok o kadar yüksek şekilde görüntü kalitesini yükseltiyor ki fotoğrafta bozulmalar gerçekleşebiliyor. O böyle çok realistik tarzda bazı modellerde geçerli tabii. Mesela bir aslan fotoğrafı buldunuz Pinterest'ten. Ama çok net değil. Onu daha net bir hale getirdiğinizde bazen böyle bozulmalar gelebiliyor. Bunu kendiniz bulacaksınız, yapa yapa göreceksiniz. Bu programı kapatalım. Bu programla işimiz bitti. Bakın bu program çok değerli. Gerçekten ben ilk dövmeye başladığım zamanlarda kimse bu programdan bahsetmedi bana. Ve Türkçe doğru düzgün bir kaynak yok YouTube'da. Bir dövme sanatçısı hangi programları kullanmalı diye aratın, doğru düzgün kaynak yok. En fazla bir iki kişi Photoshop'tan bahsetmiştir, o kadar. Bu programı mutlaka bilgisayarınıza indirin ve ücretsiz bir program ve sitesinden gidip bağış da yapın. Çünkü çok fazla işinize yarayacak. Onu söyleyeyim, bağış yapabilirsiniz ücretsiz bir şekilde programa. Onun dışında size burada diğer programlardan bahsedeceğim. Bir su içeyim, ağzım kurudu. DaVinci Resolve diye bir program var.
Bu program bir video editleme programıdır. Bir Reels videosu çekersiniz. Bir kampanya düzenlersiniz. Bir şey yaparsınız. Bu programı kullanabilirsiniz. Hani diğer Premiere Pro'ya, diğer programlara göre ücretsiz. Güzel yanı da bu. Bakın buradan yeni bir proje açtım. Buraya mesela çektiğim videoyu attım. Ya da bir fotoğraf da atıp onu video haline de getirebilirsiniz. Buradan mesela ona başlık düzenleyebilirsiniz. Mesela çok güzel başlıklar var. Atıyorum mesela yazarsınız işte kampanya mesela. Şu şekilde gelir yazı. Kampanya şeklinde çıkar. Altta da mesela farklı yazı tarzları çıkar. İşte der ki istediğim boyutta şu tarzda %40 indirim falan tarzında şeyler düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolar. Buradaki kısım da sizin videolar arasında geçiş efekti yapmanızı sağlar. Tabii şu anda gözükmüyor video olmadığı için ama çok güzel geçiş efektleri var. Bunlara bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu program da bayağı geniş. Bu programda da benim kendimi geliştirmem gerekiyor. Çünkü yapacağınız çok fazla alternatif var. Ona göre bu programa da bakın derim. Yani bilgisayarınızda bulunsun. Şimdi geçelim en önemli programa, Photoshop. Şimdi Photoshop'ta yapabileceğiniz şeyler sınırsız. Gerçekten sınırsız. Mutlaka mutlaka bilgisayarınızda Photoshop olsun. Mesela Word'den çıktı almayın. Paint'ten çıktı almayın. Benim en iyi büyük yaptığım hatalardan biriydi. Dövmeye başladığım zamanlarda Word'den çıktı alırdım, Paint'ten çıktı alırdım. Öyle yapmayın. Çünkü Photoshop'ta yapabileceğiniz şeyler sınırsız. Mesela ilk başta açtım, karşıma böyle bir ekran çıktı. Ben buradan File dedim, New dedim. Mesela New dedikten sonra bana böyle bir seçenek sunuyor. Diyor ki senin canvas'ını, yani çalışacağım boyutu hangi boyutta ayarlayayım? Burada mesela 210'a 297 santim mi? Niye bu santim? Milim olması gerekiyor. Evet. 210'a 297 milim var. Bu standart Türkiye şartlarında A4 boyutudur. Genelde kanvasınızı <laughs> buna göre seçin, buna göre çalışın. Ama çok daha büyük bir tasarım yapıyorsanız veya sırt bölgesine ya da tüm kolu kaplayacak şekilde işte omuzdan dirseğe kadar daha büyük A4'ü geçecek boyutta bir tasarımsa ekranınızı biraz daha büyütebilirsiniz. Çıktığınızı da print kısmından ona göre alabilirsiniz. Mesela çıktı 210'a 297 A4 boyutunda alıyorum genelde. Veya şöyle yaparsınız. Çıktığınızı mesela A4 boyutunda alırsınız ama burada seçeceğiniz kanvası daha büyük yaparsınız ve iki kere çıktı alırsınız. Mesela onu da nasıl yaparsınız göstereyim size. Mesela bunu seçtim. Bu A4 boyutundan daha büyük bir boyut. Alt kısmı ve mouse'umun Tekerdek kısmıyla kanvasıma yakınlaştım. Şimdi bir tane böyle tasarım yaptık. Bu tasarım mesela biraz büyük olacak. Atıyorum adam dedi ki ben bunu çok büyük istiyorum. Tabii bu da biraz olmaz da mesela. Bu olur mu bakayım? Ya da bunu atalım. Şimdi mesela bunu büyük bir şekilde yapacaksınız. Bu şekilde büyüttüm ve CTRL P kısmıyla yazdıra tıkladım. Bakın bu A4 boyutudur benim karşıma çıkan yazdırma kısmında. Bunu bu şekilde düzenleyip mesela bak aslında bu kağıda uyuyor. Ama şöyle yapabilirim. Mesela biraz daha büyüteyim anlaşılması için. Bu şekilde yaptım ve çıktımı alacağım. Evet, gördüğüm gibi büyüdü. Mesela ilk çıktımı böyle aldım. Buraya kadar bir yazdır dedim ve A4 kağıdından buraya kadar yazdırdı. İkinci çıktığımı da buraya kadar aldım. Print dedim, yazdır dedim ve bu şekilde yazdırdı. Bu şekilde iki tane A4 kağıdına bu çıktıyı alıp transferini bu şekilde iki parçayı birleştirip gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında normal boyuta geçelim şimdi. File, New, 210'a 297. Bu da bizim normal A4 boyutumuzdur. Burada da normal hani çok daha büyük tasarım çıktı almıyorsanız bu boyutlarda burada çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Tabi burada Photoshop'u tanıtmayacağım. Photoshop'un tüm özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü video çok fazla uzar. Belki Photoshop'la ilgili ayrı bir video çekerim tamamen. Nasıl kullanmanız gerektiği ile ilgili, nasıl tasarım yapmanız gerektiği ile ilgili. Çünkü gerekiyor, gerçekten gerekiyor. Onun dışında Photoshop'la ilgili ufak bir iki belki bilgi daha verebilirim. Mesela ne tarz bilgiler verebilirim? Mesela burada sizin sağ kısımda çalışma katmanlarınız var ve bu katman mesela kilitlidir. Sizin background katmanınızdır. Burada siz mesela artıya tıklayarak buradan layer'lar oluşturabilirsiniz veya kısa yolu CTRL Shift N'dir. Size yeni bir layer oluşturmanızla ilgili bilgi verir ve bu layer'ların arka mesela rengini değiştirebilirsiniz. Atıyorum şurada solid color deyip mesela rengini mesela değiştirebilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında başka neyden bahsedebilirim? Ufak böyle çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Mesela şu modeli yine yapacaksınız. Ve bu modeli mesela çizgi desen halinde yapmak istiyorsunuz. Burada layer'ıma buradan geldim filter kısmına ve filter galeriye.
Bakın gördüğünüz gibi çizgi halinde bana bunu sunuyor. Bu fotokopi kısmında size bunu sunar. Mesela direkt bu şekilde çıkartıp bu şekilde çizebilirsiniz. Buradan ayrıntılarını da ayarlayabilirsiniz. Detail kısmına. Tabii bunu çok fazla arttırmayın. Çünkü ayrıntılar böyle yapınca tüm böyle kılıcın siyahlık kısımların diğer kısımlarına girince hani çok güzel çizemezsiniz eğer elle çiziyorsanız. Normal makineyle çıktı alıyorsanız da bu şekilde alın. Zaten fotoğrafa bakıp yapacaksınız. Buradan ayrıntıları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ortalama bu şekilde çıktı alın derim size. Onun dışında Photoshop'tan bahsedeceğim şeyler bu kadar. Dediğim gibi Photoshop'la ilgili ayrı bir video belki yaparım. Yaparız. Şimdi gelelim Illustrator'a. Bakın Illustrator'dan yapacağınız şeyler de çok fazla. Yine A4 boyutunda bir proje açtım. Burada da mesela yine bir çıktı alacaksınız. Atıyorum bu çıktı yine çok fazla büyük olacak. Şu boyutlarda bir çıktı olacak. Bunu da mesela yine iki şekilde çıkartabilirsiniz. Mesela şu boyutta olacak. Bir bu şekilde çıkartırsınız. İkincisinde şu alt kısmını şöyle yapıp bu şekilde yarısını çıkartıp birleştirebilirsiniz. Yine Illustrator'dan da bunu yapabilirsiniz. İlla Photoshop'ta hani büyük bir sayfa açmanıza gerek yok. Onun dışında Illustrator'da çok fazla çizgisel tasarımlar da yapabilirsiniz. Onun dışında Illustrator da böyleydi arkadaşlar. Hani bu sadece bilgisayarınızda bulunması gereken programlardı. Bunları mutlaka bilgisayarınıza indirin, bilgisayarınızda kalsın ve bulunsun. Onun dışında mesela müşteriniz size bir dövme attı. Dedi ki ben şu dövmeyi istiyorum kardeşim. Sen bunu bu şekilde dövme halinde çıkartıp mesela yapman zor. Çünkü şöyle aldığında bakın buralar yamuk gidecek. Hani düz durmayacak kolda. Buralar iyi gözükmeyecek. Sen hemen ne yapacaksın mesela? Photoshop'u açacaksın tak, tamam mı? Buna uygun bir tasarım yapacaksın. Aynısını kolay aslında ama biraz bilgi gerekiyor tabii. Yani bu şekilde senin dövme yapma ihtimalin yok. Müşteri sevmeyecek. Tabii ya da bir kalem alırsın, deriye çizersin. Eşit çizebilir misin? O da var. Mesela buradan new diyeceksin. Yeni bir sayfa açacaksın hemen, tamam mı? Buradan mesela ne yapacaksın? Bu tasarımın aynısını yapacaksın aynı boyutlarda. Buradan geleceksin. Direkt Ellipse Tool'dan bir tane şöyle nesne oluşturacaksın. Bunun içini mesela siyah boyayacaksın. Mesela fill yapabilirsin ya da Shift Backspace ile bunu boyayabilirsin. İç kısmını color dersin. Tamam mı? Buradan siyah dersin. Bakın. Okey, içi direkt siyah oldu. CTRL'de D deyip kanvasımı bıraktım. Ondan sonra aynı şekilde buradan mesela Rectangular Tool, bunu seçip buradan nesne oluşturabilirsin. Aynı şekilde ya da buradan Line Tool'dan yapabilirsin mesela. Şöyle bir çizgi çekeceksin. Bunu büyüteceksin. Gördüğün gibi. Hani dediğim gibi bu tasarımın aynısını senin Photoshop'ta daha düzgün bir şekilde yapman gerekiyor. Tak tak hızlı bir şekilde. O yüzden Photoshop bilgisi dediğim gibi çok fazla gerekiyor.
Mesela şöyle çekelim. Tabi biraz daha sağa gidecektim ama şimdi size gösterme amaçlı yapıyorum. Yani daha küçük çizgi oldu. Yine CTRL-T dedim. Bıraktım. Yani bu şekilde sizin tasarımlarını yapmanız gerekiyor. Yoksa bu şekilde tasarım yapmanız, alıp dövmeden dövme yapmanız zor ve güzel olmayacaktır. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bu programlarla ilgili belki çok daha farklı ayrıntılı video çekerim. Özellikle Photoshop'la ilgili. Bilgisayarınızda mutlaka mutlaka bu programları bulundurun ve mutlaka bu programlarda uzmanlaşın. Mesela benim de halen Illustrator ve DaVinci'de eksiklerim var. Photoshop'ta da eksiklerim var az çok. Bunları mutlaka bilgisayarınızda bulundurun ve bu şekilde çalışın. Emin olun işleriniz çok daha ileriki seviyelere ulaşacak bu programlar sayesinde. Mutlaka mutlaka bulundurun bilgisayarınızda. En azından kalsın, kullanmıyorsanız bile Photoshop yerine belki tabletten çizim yapıyorsunuz. Procreate kullanıyorsunuz. Yine de Photoshop olsun. Video programları tabi dediğim gibi farklı programlar da kullanabiliyorsunuz ama bunlar gerekli. Bir yapay zeka, bir Photoshop, bir video düzenleme programı. Illustrator'da de yine farklı tasarımlar yapıp kendinizi yine geliştirebilirsiniz. Bir dövme sanatçısının bilgisayarında olması gereken programlardan bahsettik. Dediğim gibi alternatif programlar da kullanabilirsiniz ama az çok bu programlar, az çok değil hatta bu programlar çok fazla işinize yarayacaktır. Photoshop'la ilgili ayrı bir video da çekebilirim ileride. Bu video da böyleydi. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın destek olmak için. O zaman görüşürüz diyorum.